Hoca belki Guardiola'nın yardımcısını istemeyecek. Yani başka birini isteyecek. Ki biz görüştük diye bilgi verecek diyor. Hani öncesinden Fatih Terim'in bu gelişmelerden haberi var demiyor ya da Fatih Hoca istedi biz görüştük demiyor. No.
Hayır yani dediğin doğru. Yani o noktada. Ama yani Fatih Hoca Galatasaray için ağır taştır yani.
Evet.
Ve dediği gibi Zeki'nin kongre sürecinde teknik adamların kozuydu. Ben Fatih Hoca ile çalışacağım deyip kongre üyelerinden oy istediler. Yani orada da kozuydu. Ama şimdi şu gelinen aşamada esasında o profesyonel düzeyde yani kulübü yönetimler yönetir. Teknik direktörler çalıştırır. Performans üstünden profesyonel bir anlaşma vardır. Ödemelerini yaparsınız, bonuslarınızı verirsiniz, primlerini verirsiniz. Başarılı olursa devam eder, olmazsa aktif edersiniz çalışanlarınızla.
Evet.
Yani burada Fatih Hoca'nın durumunu ayıran tek şey Fatih Terim olması.
Evet.
Yani Galatasaray'la olan geçmişi, hem futbolcu geçmişi, hem teknik direktör geçmişi, elde ettiği başarılar.
Tabii Fatih Terim yerine başka bir teknik direktör olsa belki bambaşka bir senaryoydu.
Mesela Levent abinin bir yorum var. Güzel bir yorum. Yani bence Mustafa Hoca için de geçerlidir o. Mustafa Denizli için de. Onlar bırakırlar. Onları görevden alamazsın.
Evet.
Yani onlar bırakırlar. O yüzden son açıklama bence onun bir meydan okumasıydı.
Ünal Aysal almıştı
Ama
Yalnız bu arada bir parantezle tam onu
ama. Ünal Aysal almıştı idmandayken biliyorsun Fatih
evet.
söyleyecektim.
Terim'i.
Fatih Terim hiç istifa etmemiş bugüne kadar. Hep görevden alınmış bir teknik direktör.
İdmandayken alınmıştı Ünal Aysal döneminde. Ama şu pozisyonda, şu Burak Elmas yönetiminde ki Burak Elmas bu Işıtan Gün'ün açıklamasından önce de şunu söylediler. Transferde bütün yetki yönetimdedir. Yani biz yapacağız, yaparsak diye.
Evet.
Öyle bir şey de yaptılar. Yani Fatih Terim'i enteresan, yani bunu nasıl yapabiliyorlar Fatih Terim'e çok şaşırıyorum ben. Gerçekten. Yani hoca da şunu söyledi ayrıca. O da enteresan. Dedi ki Galatasaray'a zarar verdiğimi düşündüğüm anda bırakıp gidecek kadar da Galatasaraylıyım dedi o konuşma metninin sonunda.
Tabii tabii. Var var aynen.
Demek ki şunu söylüyor. Hocanın gözünden de şu. Ben değil Galatasaray'a zarar veren diğerleri. Hani doğru yapıyorum anlamını geliyor.
Ben burada işimi doğru yapıyorum diyor.
Çünkü ben
Fatih Hoca diyor ki ben de eksik olan bir şey yok.
evet eksik yönetimde diyor.
Çünkü Avrupa'da devam ediyorum. Türkiye'de evet kötü sonuçlar aldık.
Evet.
İşte onlar da hakemler yüzünden diyor.
Evet.
Tamam mı? Yani <laughs>
Başkan da açıkladı zaten. 5 maç operasyon yapıldı dedi.
kendi çapı benim saha performansımla bu sonuçların ilgisi yok diyor. Bu Fatih Hoca'nın açıklaması.
Evet.
Buna katılanlar olabilir, katılmayanlar olabilir. Ben katılmayanlar kısmındayım.
Yani Galatasaray'ın ligdeki performansının bu kadar kötü olmasının nedeninin tamam %50 saha içi faktörler veya oyuncu kalitesi olabilir ama %50 de teknik direktördür.
Evet. 6 maç yalnız bıraktı. Doğru söylüyorsun.
Hayır, yalnız bırakması var. Galatasaray'ın bir oyunu yok. Kontratak oyunuyla oynadı. Avrupa'daki başarısı o yüzden. Yani geçiş oyununu çok iyi yapıyorlar.
Santrfor'un kim olduğunu bilemedik haftalarca.
Türkiye'de şampiyonluğu oynayan takım, topun sahibi baskıda oynayan takımdır. Şimdi mesela Trabzon'da onu yapmaya başladı. At golü, çekil geri. Çıkış oyunuyla devam et. Yani bu çok tehlikeli bir tarzdır. Sana maç kazandırabilir ama böyle ip üstünde dengede de götür, yani bıçak sırtı gibidir. Bir anda da pat diye dönersiniz. Mesela sonraki, neyse Trabzon'a gelince konuşuruz. Şimdi at golü, önde baskıyı yap, at golü, geri çekil. Atamadığın zaman ne oluyor? Adamlar gelip atıyor. Ondan sonra risk almak durumunda kalıyorsun.
Doğru.
Yani bu hafta da şey. Galatasaray bir oyun getiremedi. Sezon başı burada oturduk. Muhtemelen Ezgi sendeydik gene. İlk defa yıldızsız bir takımda teknik direktörlük yapacak. Eskiden Sneijder'ı vardı, Drogba'sı
Evet.
Evet.
vardı, işte Podolski'si vardı, Elmander'i vardı, Selçuk İlhan'ı vardı.
Ya Elman, tabii tabii.
Evet.
Hep sonucu değiştirebilecek ekstra oyuncuları vardı. Gomis'i vardı Fatih Hoca.
Hep iyi oyuncularla, tecrübeli
Tabii. Evet. Ama
Yabancılar hep iyiydi.
oyuncularla oynadı.
ve o performanslar üstünden de ciddi başarılar elde ettiler. Şampiyonluklar kazandılar ya da kupalar kazandılar. Şimdi teknik adamın performans göstermesi gereken bir süreç. Sadece Galatasaray için değil, tüm Türkiye için. Mesela Trabzon'un niye Abdullah Avcı'yı konuşuyoruz?
Doğru transferler yaptı.
Yani çok doğru transferler yaptı. Doğru bir takım oluşturdu.
Takım kurdu.
Doğru bir oyun kimliği ortaya koydu. Oyuncu profilinin verebileceği maksimum almaya başladı.
Evet.
Çünkü sağ bek diyorsun, sağ beksiz oynadı. Sol bek diyorsun, sol beksiz oynadı.
Hiç verim alamadı ilk yarıda. Evet, ikisinden de.
Ondan sonra stoperleri problemdi. Ama ne yaptı? Ben o zaman dedi sağ bekleri oyuna çıkarmayayım. Burada tutayım.
Evet.
Ona göre bir oyun bulayım dedi.
Doğru.
Tamam mı? Yani defansı daha yerleştirdik. Burada teknik direktörün hüneri takımın gereksizliği yoksa Galatasaray böyle oynar. Fenerbahçe savunma yapmaz.
Evet.
Bu adam Beşiktaş, bu gibi devirler bitti.
O zaman bu
Hakikaten ya.
Yani
Evet.
projeyle Burak Elmas
hay bu
Fenerbahçe savunma yapmaz, savunma yaptırır dedi Ersun Yanal ama son döneminde hatırla hep savunma yaptı Fenerbahçe.
falan yani Ersun Hoca. Sonra 7 maç üst üste kazanamadı sonra.
Bir de iyi savunma yaptı, düşün.
<laughs> Yani bu devirler geçti. Bu devir bitti.
Kesinlikle öyle.
Artık biz Vitor Pereira'yı niye eleştirdik? Üçlü oynatıyor diye değil. Takımın oyuncu karakteri üçlüye uymuyor diye eleştirdik.
Takımı verimli kullanamadı.
Aynen.
Futbolcu havuzundan yararlanamadı.
Aynen. Yani Bu zamanda, bu dönemde artık problemlerini para verip transfer yapıp çözemiyorsun. Böyle bir imkanın kalmadı. Ki Beşiktaş, Galatasaray ile Fenerbahçe'de bu sezon farklı bir kulvara geçtiler. Genç oyuncular transfer ettiler. Dolayısıyla bocalama yaşamaları çok muhtemeldi iki takımın da.
Gürcan abiye bir şey soracağım. Şimdi eskiden şunu yapardı büyük takımlar. Hep biz de bu ezbere biliriz. Gazeteci gözüyle konuşalım biraz. <laughs> Ezgi izin verirse.
Tabii ki buyurun.
Şimdi büyük takımlarda bu Aziz Başkan dönemini de biliriz. En iyi yabancıları Aziz Başkan döneminde Fenerbahçe alırdı. Hatta en son Fenerbahçe Ali Koç'a dedi ya git şunu al şunu al boşta diye. <laughs> Ama denk bütçe uygulaması eskisi gibi değil. 3'e 5'e bakmıyorlardı o dönemde. Şimdi büyük takımlarda evet gelecek vadeden çok yetenekli oyuncuları alırsın ama 6-7 tane birden alıp da aynı anda ilk 11'de oynatmazsın. Hani 3 tane oynatırsın, onları pişirecek iyi yabancıların ya da yerli oyuncuların olur.
Onu da yaparsın. Hayır. Onu da yap. Zeki, onu yapıyorsan da şunu dersin.
Galatasaray bunu yapmadı bu sene.
Biz çok gençleştik.
Evet. Ha, iddiamız yok. Ha, hedef koymazsın.
Hedeflerim çok yüksek değil.
Tamam.
Beklentileri aşağı çekersin.
Ama o taraftarı anlatamazsın o zaman.
Aynen. Aslında anlatırsın biliyor musun? Tek dertleri şu. Yani bütün takımlar. Yani bu ortamda adam kombinesini almazsa, locasını almazsa çok zorluk yaşayacak.
Ne olacak? Tabii.
O yüzden iddialı olmak zorundalar. Yani beklentileri yüksek tutmak zorundalar. Ona da bir şey diyemiyoruz yani.
Doğru.
Peki şimdi biz tabii eksiklerden girmiştik ama Fatih Terim'e döndük ki bütün haftada aslında bu gündemi konuştuğumuz için dolayısıyla biz de biraz Fatih Terim'i ve yönetim arasında yaşananları
Yalnız bu
Büyük olay ama.
değerlendirerek başladık.
Zeki'nin altını çizdiği yer çok çok doğru bu.
Büyük olay.
Çok doğru. Eksikler elbette önemli. Ama çok, çok ciddi bir yönetim krizi var.
Evet.
Yani yönetimin
Evet.
Florya'nın yönetimiyle Galatasaray'ı yönetenlerin arasında ciddi bir kriz var.
Hı hı.
Burada bir vizyon ortaya koymaları lazım. Yani en az zararla da
Şimdi şöyle.
Evet Ezgi. Yani son sözü Giresunspor maçından sonra bence Fatih Terim söyleyecek.
yapmaları lazım.
Tam bu noktada.